Herkese merhaba. Kaan bugün çok güzel bir deney yapacak. Şimdi önümüzde karbonatlar var. Bir tatlı kaşığı, bir miktar su var, az bir su, sirke ve bulaşık deterjanı. Suların içine karbonatlarını koy bakalım. Evet, onu oraya. O bardağa dök hepsini. Diğerini de diğer bardağa. Şimdi biraz sularımızı renklendirelim. Önündeki boyaları İstediğin suya dök bakalım. Diğerini de diğerine. Harika. Biri kırmızı, biri mavi oldu. Şimdi deterjanından da dök. İki suya da biraz biraz. Yeterli. Diğerine de dök şimdi. Çok iyi gidiyorsun. Tamam. Şimdi karıştır bakalım kaşıkla. Güzelce karıştır. Şimdi sirkeyi dök.
Ne oluyor?
Köpük çıkıyor, görüyor musun? Diğerine de sık bakalım çok. Biraz fazla ama. Çok güzel köpük oldu ve taştı, görüyor musun? Karbonat, sirke, bulaşık deterjanı bir araya gelince dokunabilirsin. Biraz daha sıkalım. Ay! Siz de evde deneyebilirsiniz. Biz deneyleri çok seviyoruz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.